Ah Gülsüm ah. Çoluk çocukla iş yapmaya kalkarsan olacağı budur işte. Bugün sorguya alırlar seni, yarın da içeriye. Onlar polise, ben de hanım ağayım. Hiçbir şey yapamazlar sana Gülsüm, hiçbir şey yapamazlar. Ne oluyor be? Ne oluyor? Kürşat!
Korkunun ecele faydası yok sevgilim. Yusuf. Hadi aç aç aç. Korkma. Şaka yaptık. <laughs> Şuraya bakın. Ne büyük tesadüf. Çocuklarla gezmeye çıkmıştık. Bir baktık. Aa, Gülsüm Hanım. Pardon. Hanım ağa.
Gidin başımdan be. Beni rahat bırakın. Yoksa polis çağıracağım şimdi.
Çocuklar duydunuz mu? Polis çağıracakmış. <laughs> Demek bir seansta akraba oldun ha polis amcanlarla.
Kürşat, seni kapının önüne koydum ben. Topla itlerini git başka yerde havla artık. Seninle işim kalmadı benim.
Yok öyle. Polise ne öttün teker teker hesabını vereceksin. Sonra...
Sonra ne ha? Ha? Yine bir köşeye sıkıştırıp kafama mı sıkacaksın? Senin gibi bir ite tam yakışanı mı yapacaksın Kürşat ha? <laughs> Yo yo. Artık olmaz. O gün şansın varken sıkmalıydın Kürşat. Şansın varken bitirmeliydin işimi. Bundan sonra sen benden korkacaksın. Hem ben kuytu filan da aramayacağım.
Abi polis.
Bak, bak. Seninkiler yine ortada dolaşıyorlar. Sana en başta söylemiştim. Eğer ben dibe gidersem seni de yanımda çekerim diye. Bunu sakın unutma sevgilim. Sakın unutma!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.